Selamlar. Nasılsın? İyi misin? White Rabbit'in izindeyiz. Oğlum şeffaf olmuş lan çerçeve. Hayda. Her şey karışıyor şimdi. Evet arkadaşlar. Peşindeyiz White Rabbit'in. Bakalım yine neler var. Abi sıkıldım Bray Wyatt videolarından, artık gelsin değil. Abi White Rabbit devam ettikçe bu bir olay. Daha bir hafta olmadı zaten. Yeni başladılar. Bakalım şimdi neler olmuş. Gece SmackDown'da yine beklediğimiz gibi. Ben dün dedim ki biliyorsunuz gece Enzo Mania'dan sonra, onu da gidin izleyin. Enzo Mania'dan sonra baktık böyle şey oldu. Yeni bir şeyler falan yayınlanmış. Ben bunları izlediğim gibi video çektim hemen size. Bak gidin onu da izleyin. İzlediğim gibi videoyu çektim. Videoyu çektim. Baktım, dedim ki orada. Tamam dedim, bunun şununla bir alakası yok. Karrion Kross'la alakası yok, tik tak. <laughs> Dedim ki tamam, belli artık bu Bray Wyatt bir şeyler yapacak falan. Ve bu gece de muhtemelen bir ipucu verecekler 9.23. Çünkü dün gece şey değişmiş. Bir oyun yaptılar. O sitede işte bildiğiniz Video Had Me neydi wwe.com falan. Orada bir oyun yapmışlardı. O oyunu baktık zaten siz de o videoda biliyorsunuz. Onun sonunda da coal yazıyor. Kazandığınız zaman böyle ateşler içinden tavşanı tık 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 kapıya götürüyorsunuz. Kapıya geldiğiniz zaman da olay değişiyor. Coal yazıyor, kömür yazıyor. Ve işte aşağıda da bir şey var böyle işte navigation bilmem ne muhabbeti, konum var böyle. Onu direkt yazıyorsunuz bütün işte enlem boylam muhabbetlerine. Direkt olarak Raw'ın düzenleneceği salonun şeyi çıkıyor. Konumu direkt orası yani. Yani Allah Allah dedik falan. Şimdi birazcık daha yeni gelişmeler var arkadaşlar. Gel hemen gelin onlara dönelim. Şimdi dünkü SmackDown'da şöyle bir şey yaşandı yine. Buradan telif yiyeceğiz. Buradan telif yeriz. Bakın dünkü SmackDown'da yine bu. SmackDown arasında yine artık insanlar mood'a girdiler yani. Yine White Rabbit çalıyor. Bundan ben telif yedim geçen gün, o yüzden şey yapmayacağım. Yine belli bir yerden sonra kırmızıya dönüyor. Bu şekilde. Yani artık White Rabbit olayı devam ediyor arkadaşlar. Bu artık belli ki ipucu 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 diye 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 bir yerde artık çıkacak, patlayacak en son. Ben de sürekli peşindeyim. White Rabbit, haberin olsun. Her yeni güncellemede de yeni video açacağım size. Sizi de bütün bu olaylardan haberdar edeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar böyle Twitter her yerde takılamıyorlar. Benden izliyorsunuzdur muhtemelen. Ben devam edeceğim, merak etmeyin. Şimdi böyle bir şey gördük arkadaşlar. İşte dün yine bunun işte tease yapıldı. Yine White Rabbit çalındı bilmem ne. White Rabbit'te zaten şey var, remember falan muhabbeti var ya, hatırla falan. Ki bunlar zaten bize remember hatırlatıyor yani. Fiend remembers falan muhabbetleri, hani hep hatırlıyor. İşte neler oluyor, neler bitiyor. Geçmişte yaşadıkları hepsini hatırlıyor aslında Bray Wyatt'ın karakteri. Bunları da Firefly Funhouse'da falan çok bize sunmuşlardı zaten.
Dün yeni bir olay oldu arkadaşlar. Bakın şuradan göstereyim size. Neredeydi bu? Dur. Burada QR, oraya da geleceğim. Dün yeni bir QR kod yayınlandı. Tam olarak saat 9.23'te olmuş. Ben tam canlı izlemediğim için bilmiyorum. Yeni bir QR kodda yine bu oyun oyun muhabbeti falan var. Bu sefer Patricide var. Patricide'da ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Babasını öldüren kimse. Babasını öldürmüş kimseye Patricide, bu muhabbeti, bu babasını öldürme eğilimi falan bunlardır. Şimdi işler artık iyice Bray Wyatt'a doğru dönmeye başladı. Bayağı dönmeye başladı hem de. Çünkü gelin bakın ne var. Bray Wyatt'ın ta FCW'da, bakın bu hatta 2012 yılında falan yayınlanmış yani. FCW'da artık hani bu Husky Harris'ken biliyorsunuz NXT'de boy gösterdi. Sonra Nexus'a bünyesine katıldı. Sonra geri yolladılar FCW'ye biraz daha pişsin diye ve adam bambaşka bir karakterle evrildi. Bu Bray Wyatt karakterinin hikayesi. Burada anlatıyor. En başta arkasında o zaman Eli Cottonwood vardı galiba. O zaman daha şeyler falan yok. Wyatt Family muhabbeti.
He didn't think I need to learn with them other kids.
Burada anlatıyor.
My daddy, his boat.
Bak.
Mean old man, my daddy. I hated my daddy.
Babamdan nefret ederdim diyor.
He didn't think I need to learn with them other kids.
Çocukken böyle bazı şeyleri öğrenebileceğimi düşünüyordu. Babam hep böyle beni zorluyordu falan filan diyor. Babam işte bir balıkçıydı falan diyor yanılmıyorsam. Tekneyle falan açılıyordu. Bak şimdi.
My daddy, his boat.
Ateş devreye giriyor. Coal ne demek? Kömür. Kömür zaten hani yakarsın falan filan böyle. Belki ona şeydir. Bir de o tavşan yürürken biliyorsunuz o labirentlerin içinde ateşler vardı. Ya ateş çok önemli bir şey. Fiend ateşte yandı biliyorsunuz. Ateş ve Bray Wyatt burada itiraf ediyor arkadaşlar. Babasını tekneyle beraber yaktığını söylüyor. Bu ta 10 yıl önceki, 10 yıldan bile önce olabilir bu bu arada. Tam hatırlamıyorum zamanını. Bray Wyatt'ın promosu. İlk debut promosu bu zaten. Ben öyle hatırlıyorum. İlk başta kendini tanıtıyor insanlara. Böyle böyle sonra Wyatt Family'ye evriliyor tabii olay. Ki o zaman bakın daha arkası şeyler falan yok yani. İşte Harper'da Rowan falan yok.
But Bray Wyatt, he told himself how to read. I learned how
Burada şey yapıyor. Babasını öldürdüğünü itiraf ediyor. E abi bu kelime de zaten direkt babasını öldüren demek. Yani. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şunların yerlerini değiştirelim. Şimdi devam ediyoruz. Dün oraya giden, SmackDown'a giden izleyiciler büyük sürprizlerle karşılaştılar. Allah Allah. Acaba neler oldu? Şimdi bunlara bakıyoruz. SmackDown'a gidenler büyük sürprizlerle karşılaştılar. Şovu izlediler. Arabalarına döndüklerinde, otoparka park ettikleri arabalarına döndüklerinde böyle şeylerle karşılaştılar. Arabaların üstlerine White Rabbit broşürleri konmuş. Flyer'lara böyle tak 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 konmuş oralara.
Bu güzel bir şey. Çok güzel bir şey işleniyor yani farkındaysanız. Böyle bir gizem. Ve bu güzel. Ve bunun için de Bray Wyatt'ın çıkacağına eminim zaten. On our car after the show. How damn cool. Oğlum ne kadar cool bir şey lan bu. Çok havalı, çok harika bir şey. Ready for the return. Return'a hazırız falan diyor böyle. İnsanların arabalarına bu veriliyor ve yine bir şey var burada. Yine bir işte bilmem ne işte. Bilmem ne meridyeni. <laughs> Bunlara da yine aynı konum. Girdiğiniz zaman direkt Edmonton şey işte Albert neresiydi? Kanada'daki işte Raw'ın yeri göster. Bak muhtemelen şunu söyleyeyim size. Raw'da da bir şey olmuyor. Hani bir şey gelmeyecek. Bu muhtemelen böyle hafta hafta bir orada bir burada tık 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 diyerek böyle hepsini toplayacağız. Bir ipucu burada, bir ipucu orada, bir Raw'da, bir SmackDown'da falan derken Extreme Rules'a çıkacağız gibi geliyor bana. Çünkü dünkü videoyu hatırlayın. İzlemediyseniz gidin onu izleyin. Bunun tişörtü çıktı. www.shop.com'da. Çıktı ve bunu alın giyin diyorlar. Ucuz da zaten 25 dolar falan galiba. Yani 25 birime tişört alıyorsunuz. Düşün <laughs> orijinal WWE mis gibi. 20 hadi 30 de. Alın bunu, sıradaki pay-per-view neyse ona gidin bunu giyerek yazıyordu. Description'ında, açıklamasında, ürünün açıklamasında bu yazıyordu. Ben o yüzden Extreme Rules'a kadar büyük bir şey beklemiyorum. Hani büyük bir şeyden kastım bunlar bana göre büyük bir şeydir. İpucu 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 böyle çünkü bir yerde sonra patlayacak ya da artık büyük bir olay olacak, yine ileriye dönük bir şey olacak, belki sonradan gelecek. Extreme Rules o yüzden önemsenmesi gereken bir şey gibi geliyor bana. Bakalım belki, emin değilim yine. Göreceğiz. Bu olay vardı arkadaşlar. Şimdi büyük şeylerden birine daha geçelim. Kyle A. Scarborough. Bu kimdi? Fiend. Fiend'in tasarımcısı. Bu adam bir dövmeci. Geçen canlı yayında bayağı bundan bahsetmiştik zaten. Bray Wyatt'ın da işte arkadaşı. Yani şunu söyleyeyim size. Bu adam Fiend'i direkt tasarlayan kişi. Ondan sonra onun tasarımını maske falan yapıyorlar. Bu çok önemli bir şey yani. Şimdi bu adam ara ara ipucu bir şeyler atıyor. Yani muhtemelen Bray Wyatt yeni bir karaktere evrilecekse ya da bambaşka bir halde bir şekilde gelecekse yine belki de bu adamın tasarımı sayesinde yapılmış bir şey falan olabilir. Adam dün bunu yayınladı. Feed your head mi? Hayda. Feed your birds işte. Kuşu bak besleyecek bu. Yavru ağzını açıyor biliyorsunuz. Kuşlarda öyle bir şey vardır. Yavrular doğası gereği doğduğundan itibaren artık belli bir yaşa tam ne diyorlar ona? Yemeye başladığından itibaren annelerine böyle sürekli ağız açarlar. Açarlar, annesi de ve getirdiği yemekleri kusar onun şeyine falan. Kuşları besleme muhabbeti. Şimdi gelin bakalım. Ta nereye döndürüyorum sizi. 16 Ekim 2021. Yani adam zaten şirketten kovulmuştu. Üzerinden zaman geçmişti. Cult of Windham. Windham'ın işte kültü. Bu tarikatı falan muhabbeti. Don't worry. Endişelenmeyin. I'll feed your birds I'll feed your baby birds. Sizin bebek bebek küçük kuşlarınızı diyor, kuşçuklarınızı falan diyor besleyeceğim diyor. Yani bakın bunların hepsi bence artık gösteriyor. Ya bu Bray Wyatt gelecek zaten ama ne şekilde gelecek falan. Tavşan muhabbetini bağladığınız ateş çok mantıklı. Babasını öldürme muhabbeti şurada. Nerede o? Bu. Promo'da zaten bundan bahsediyor. Bildiğiniz bundan bahsediyor. Güzel bir şey geliyor ya. <laughs> Bakalım. Çok heyecanlandım ama güzel bir şey geliyor. İlgimi çekiyor. Bir de okullar falan açıldı ya artık iyice düştük böyle. Herkes şey ya ben bir içerik üreticisi olarak çok düştü her şey. Ve böyle güzel, ilgi çekici bir şeyin tam bu ana denk gelmesi, bu zamanlara denk gelmesi güzel bir şey. O yüzden ben Bray Wyatt'ı artık bekliyorum. Her bir güncellemede, her hafta yeni bir şey eklendiği, her geçen gün bir şey geldiği sürece ben de White Rabbit videolarına devam edeceğim. Bu da 5. White Rabbit videomdu galiba. Bir tane ilk müzik yayınlandığı zaman evet bir şey olmuştu. Ondan sonra yayın açtık. Sonra bir güncelleme daha oldu. Sonra bu 4, bu 5 oldu evet. Evet 5. White Rabbit, dur büyüteyim şunu. Arkadaşlar, White Rabbit'i gözlediğimiz 5. videonun da sonuna geldik. Bakalım 6. videoda neler olacak. Bunu da göreceğiz. Seri gibi oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Din, din, din. <laughs>